Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Recep ayı girdiği zaman muhterem kardeşlerim, Ya Rabbi sen bizlere Recep'i ve Şaban'ı mübarek eyle ve bizleri Ramazan'a ulaştır diye dua edermiş. İnşallah bizlerin de duası öyle olsun. Allah'ım sen bizlere bizlere Recep ve Şaban'ı mübarek eyle, sıhhatle, selametle, afiyetle, sevdiklerimizle ve ümmet-i Muhammed'in sıhhatiyle beraber Ramazan'a ulaştıra inşallah. <clears throat> Recep ayı tabi üç ayların birincisi olan Recep ayı, aynı zamanda da haram aylar denilen Zülkade, Zülhicce ve Muharrem olup, Recep de onlardan ayrı olarak haram aylar denilen dört tane ayın dördüncüsü Recep ayı muhterem kardeşlerim. Ta ki Hazreti İbrahim aleyhisselam'dan belli gelen bir haram ay silsilesi ki bu aylarda ne kadar düşmanlıklar, kırgınlıklar varsa her hepsini bırakılır. Hatta rivayet ediliyor, bir kişi diyor babasını öldüreni bile karşılaşsa hiç sesini çıkarmadan yanından geçer giderdi. Bu haram aylardı. Recep ayı, alimler Recep ayını harflere bölerek demişler ki R, R harfi Allahu Teala'nın rahmetine delalet eder. Yani bu ayda Allah'ın rahmeti bol bol iner. Cim ise Allah'ın cömertliğine delalet eder. Vel B, bir B ise Allah'ın birine delalet eder. Yani Allahu Teala Allahu Teala keennehu yekul femin evveli hâze'ş-şehri ila âhirihi minallahi azze ve celle selâsu ataya lil ibad. Bu ayın başlangıcından sonuna kadar Allahu Teala bütün kullarına üç tane sonsuz nimet vermiş. Birincisi rahmetun bila azab. Bu ayda azapsız olarak geniş bol rahmetler var. Yeter ki kişi Allahu Teala'dan tarafa yönelebilsin. Yeter ki elini atsın ya Rab desin. Yeter ki ya Rabbi bizi bağışla diye Allah tarafına yönelebilsin ya. Rahmetun bila azab. Azapsız olarak Allah'ın bol bol rahmeti var bu aylarda. İkincisi vecudun bila buhlin. Cimrisiz olarak kısıtlanmaksızın bol bol atayalar, vergiler var Allah'tan. Üçüncüsü ve birrun bila cefain, eziyetsiz olarak bol bol iyilikler var bu ayda.
Allahu Teala ulema bu aya, Recep'in birçok isimleri var. İşte Mudar kabilesinin ayı olması münasebeti, ondan sonra Asam yani sağır manasında. Asam denmesinin hikmeti bu ayda Allahu Teala'nın hiçbir gadabı duyulmamış. İslam tarihine baktığımız zaman, yani İslam insanoğlunun tarihine baktığımız zaman ta Ademoğlundan bu zamana kadar Allahu Teala hiçbir kavme bu ayda hiçbir şekilde azap etmemiş. Recep ayında. Onun için bu ay çok bereketli bir ay, çok mağfiretli bir ay. Asıl büyük olan, asıl büyük olan Ramazan ayına yavaş yavaş hazırlık ayı. Asab diye yine isimlendirilmiş bu ay. Asab yani Allah'ın rahmetinin oluk oluk aktığı, döküldüğü bir ay. Allah'ım inşallah bu rahmeti cümlemizin üzerine yağdırdığı kullarından eylesin inşallah. Denilmiş ki Ramazan ayı, Recep ayı, tevbe ayı, Şaban şehrul muhabbeti, sevgi ayı ve Ramazan şehrul gurbeti, Ramazan ise yakınlık ayı. Ulema demişler ki eğer bir kişi bir ömrü bir ağaca benzetildiği zaman Ramazan işte Recep dikim ayı, Recep dikim ayı, Şaban o dikilen ağacı sulama ayı, Ramazan ise o dikilen, sulanan ağacın meyvelerini toplama ayı. Yani şimdiden itibaren artık Allah'ın büyük ayı olan Ramazan ayına şimdiden yavaş yavaş kendinizi hazırlayın demek.